Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün hayvanları dışarı saldık. Sultanları olsun, habeşleri olsun. Bir de bizim yumurtalarımız vardı. Bunları dedik şey yapalım. Hayvanlarımızı haşlayalım. Şöyle bir kamera arkasını çeksene. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Ya ben konuşuyorum, adamlara bana bakıyor. Neyse bu videoyu da Yusuf yapacak arkadaşlar. Gerçekten hak ettin Yusuf, sana maaş bağlayalım. Böyle videoları yap yani ha dostum. Gerçi çok da sıcakmış ha. Alihancım sağ olsun haşladı yumurtaları arkadaşlar. Ücretle mi? Aynen. <laughs> Neyse şimdi hayvanlarımıza abi haşlanmış yumurta. Onları da takviyesini de şey edelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ah, bize bir tane yeter. Şimdi habeşleri de çekeceğiz arkadaşlar. Habeşlere de verelim güzelce ne yumurtaları. Gel gel gel. Kabukları dışarı atıyorum tavuklara. Şeyin için de hayvanlarımıza vereceğiz arkadaşlar. Bugün hava gerçekten güzel. Çok iyi yani, sıcak. Rüzgar da esmiyor. Şöyle bismillah diyelim. Aks aks. Hadi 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 güzelce yiyin. Ha, onlara da verdik abi. Şimdi dışarıdaki civcivlerimize, hani tavuklarımıza da verdik. İçeridekileri de yani hepsini şöyle, hatta ispençlere de şöyle gidelim abi. Çaydanlıkta sobanın üstünde kaynatıyoruz. Şöyle hani dedik ki hani bazen yorumlarda görüyorum abi niye yumurta vermiyorsun? Yumurta veriyorum aslında da ya videosunu çekmeye gerek duymuyoruz arkadaşlar. Biz de gel gel gel. O hindi benim için çok önemli diyorum, hala söylüyorum. Gel kabuklarını da bari yesinler. Gel sen. Al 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 al, çabuk al, çabuk çabuk çabuk. Burada şöyle, bu arada videomuzun öbür konusunu da biraz geç söyledim ama ah kızıma, ah, ah yiyin, bir tane daha kıralım şunlara. Şurada biliyorsunuz civcivlerimiz vardı, Hint civcivleri vardı. Abi eşinirken ikisini de öldürmüş. Son iki tane kalmıştı. İkisini de öldürmüş. Birazdan gideceğiz Jilet Kamil'in oraya. Jilet onlara da verdik. Hepsine yumurta verdik. Sadece şu ispençlere vermedik. Biz de Necla'yı geri götürdük arkadaşlar yerine. Al onu aks gel. Geri götürdük. Jilet'in yanında dursun. Go. Ay oğlum. Al ye. Al aslanım. Onu da arkadaşlar geri yerine götürdük. Artık orada yumurtlar yumurtlamaya devam eder. Yani kurtluktan bozuldu hayvan. Zaten hepsini öldürdü. 3-4 tane civciv vardı. Vayandet'i de öldürmüş. Yani çok eşinirken mi artık nasıl bir şey olduysa bir baktım hayvan ölmüş yani yanında. Sıkıntı neyse. O yüzden gurk tavuğu sevmiyorum abi yani. Bizim burada gurk tavuğu pek fazla şey etmiyor. Ha, onlar da zaten civcivleri çıkartsınlar. Hemen alacağım yani. Hemen altından alacağım civcivleri de arkadaşlar. Ha şöyle de. Yeter mi kızlar? Yeter mi? Haftada 1-2 ne yapalım böyle şey diyoruz arkadaşlar. Yani hayvanlar zaten kendileri yumurtluyor. Onları da biz işte haşlıyoruz. Bunlara veriyoruz. Sultanlara verdik. Onlara verdik. Akşamki videoda da arkadaşlar ördekleri çekeceğim. Ördekleri çok merak etmişsiniz. Bakalım ben de merak ediyorum. Nasıl büyümüşler? Yani ne kadar büyümüşler değil mi reis? Şunu da şöyle koyalım. Heh tamam. Aa, basket potası gibi durdu lan değil mi? <laughs> Vallahi basket potası. Şimdi evet şu elma ağaçlarımıza arkadaşlar bir sürü meyve ağacı diktik. Değil mi çocuklar? Aks, aks. Şimdi bir sürü ağaç ektik. Nektar var, işte can eriği var falan fistan. Bir sürü eriğimiz var. Meyvemiz var, portakalımız var. Bir tane mandalina çürümüş orada ama neyse. Gel jilet. Ya fare. Dün akşam yine göz göze geldim fareyle. Sopayı çektim. Vuramadım. Şu kadar falan bir fare var arkadaşlar.
Abi gerçekten çok, aynen kambura fare. <laughs> Ya çok fena da büyük bir fare. Allah'tan hani ne civciv ne tavuk bir şey yemiyor. Biz de ne yapıyoruz abi? Şöyle yem falan koyuyoruz. Hani hayvan gelsin en azından yemi yesin sonra gitsin. Yani tavuğumuza bir şey olmasın yani. Hani tavukları yemesin diye. Biz de akşamları yem bırakıyoruz yani kenarlara. Bir de tabii ilaç da koyuyoruz. Aşağılara koyuyoruz, oraya buraya. Farenin geldiği deliklere işte ilaç atıyoruz arkadaşlar. Onu zaten tavuklar yiyemez. Büyük badem şeklinde. Neyse şöyle gördüğünüz gibi biri burada. Gel Kaan. Arkadaşlar öbürünü aldık buraya. Necla da şöyle size göstereyim onu. Heh, bunları da salmıyoruz. Bakarsınız. Ha bu değil mi? Yok lan buydu lan. Bu. Hayır bu abi dışarıdaki değil. Hayır ya. Evet. Kırmızılı değil lan. Kamil. <laughs> Hayvan 1,5 aydır oturuyor oğlum yumurtanın üstünde. Neyse. <laughs> Olsun, sıkıntı değil arkadaşlar. Bakalım yumurta var mı? Gel abi gel. Gel yumurtalara da bakalım. Şu suyu da içeriye de su koyuyoruz. Çamur oluyor. Aynen şey diyorlar yani. Neyse şuraya dökelim bari de. Şöyle güzelce temizleyelim. Şunu da şöyle dışarı koyalım. İçeride de var bir tane. Şuraya da bir tane koyduk. Gel Kaan bakalım yumurtalara. Koko yumurta var mı bugün? <laughs> Gökdeniz'e. <laughs> Gökdeniz lan var. Ne adamsın ya. Gel bakalım abi. Aa bak oturuyor daha. Daha yeni kaç tane var orada? Mu? 2, 4 tane var. Aynen. Tamam 4 tane burada var. Bakalım bakalım. Bugün ya dün akşam hepsini topladık. Bugün kaç tane var? Gel. Bakalım buraya da Kaan'cığım. 4 orada var değil mi? 4. Baksana bunu. Hangisi yumurtlamış ya bunu? Daha yeni feriklerimiz yumurtluyor arkadaşlar. 4 burada da var. Şöyle bir bakalım. Ha, sahteymiş bu. 4, 8, 9, 10, 11 tane yumurtamız burada arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım şurada da var mı yok mu? Nazlara da bakarız birazdan. Onlara döl kontrolü yapmadık daha. Hani yumurtalar dolu mu boş mu diye. Bakacağım arkadaşlar onu da. Onu da Ahmet Acar kanalından izleyebilirsiniz. Ha, burada vardı, aldık galiba biz bunu. Tamam. Burada ha, bir tane hindi vardı. Bir de normal lohman tavuğumuzun vardı. Gel kız, gel kız. Karabasan ilk tavuklarımdan bir tanesi. Kızım ne haber ya? Şş, Karabasan'ı da yakından şöyle gör. <laughs> Niye Karabasan dedik biz sana ya? He? Bu bütün tavukları dövüyor abi. Hani hiç tavukları sevmiyor. Öyle bir yapısı var bu kızımızın. Ama 1,5 senedir de bize hizmet ediyor yani. Biz de ona hizmet ediyoruz yani. Biz ona yem veriyoruz. O bize yumurta yapıyor. Sağ olsun kızımız, değil mi? He? Sakallı seni. <laughs> Neyse. Hadi hadi barışalım. Hadi bakalım. Hadi git. Hadi git. Hadi. Gel abi dişindimizin yanına gidelim. Biraz sevmem lazım indimi. Şöyle gel. Gel kızım. Gel kızım. Oy oy oy. Ay bu tatlılık ne böyle? Bakayım. Ha bir şey mi dedin? Anlamadım. Ben de seni seviyorum ya. Ondan geliyorum yanına yani. Neyse. Ay gerçekten arkadaşlar dişi hindim bir tane. Hani maşallah demeye esirgemeyi. Ona da böyle hani hasta gibi duruyor ama hayvan ne bileyim yani yemek atınca hemen koşuyor. Ne bileyim yani böyle enteresan. Güzel de bayağı da bir yumurta yaptı yani bize. Şu an 7 tane mesela makineye koyduk. 2 tanesini attık boştu. 5 tanesi dolu. Şu anda 7-8 tane falan da yumurtası da var. Onları da bir dahaki makineye tekrardan koyacağım.
İnşallah güzel bir hindi çoğaltımı olur yani. Hani biraz daha hindileri çoğaltacağız. Çünkü bir tane hindiye 250 lira verdik. O yüzden yedekte erkek hindi olsun, dişi hindi olsun. Onlar olması lazım yani. Gel. Aynen, bir tane de burada yumurta var abi. Şöyle gördüğünüz gibi. İspençlerin yumurtalarını da topluyoruz arkadaşlar. Yani sahiplendirebiliriz. İsteyen olursa çünkü makinenin benim zamanım daha var yani. İsteyen olursa Instagram'dan ciddi alıcılar yazabilir yani şey olarak. Daha Habeşlerde mesela yumurta yok. Habeşler daha küçük arkadaşlar. Habeşlerde şöyle yakından bakalım. Ulan yumurtayı dışarıya atsam valla kapış kapış yiyecekler. Siz niye yemiyorsunuz? En sevdiğim bu. En sevdiğim bu. Bak şu kafaya baksana abi ya. Çok enteresan. Bir maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Heh, çok da güzel ya valla. Ne bileyim. Bunların arkadaşlar beyazları vardı ama işte onları almadık. Biz de sarılarını aldık. Benim çok hoşuma gitti sarıları. Bunları da bakalım en kısa zamanda arsalar çok da güzel olur. Şimdi bir de burada arkadaşlar güvercin yavrularını da gösterelim sizlere. Güvercin yavrularımızı arkadaşlar, bu benim erkek de Sırbistan güvercinim. Şöyle gördüğünüz gibi kanatlarına bakın. Bunları şey yapmıyoruz. Bunların zaten yavrusu var. İki tane yavrusu var. Daha yeni. Bak <laughs> anne oturmuş üstüne, aynen. Başka kuşların yumurtaları var. Şurada bir yavru var. Bunlar da günden güne azalıyor. Yani ikişer ikişer götürüyor Barış abi. Yavrusu olmayanları götürüyor. Zaten bu benim. Bir de şu yukarıdaki kasada oturan benim arkadaşlar. Bir erkek bir dişi var. Onları da bakalım değişik bir şeyler yapabiliriz yani. Gel Kaan, şöyle içeride hayvanların yavrularını çek. Aynen. İki tane yumurta, bir tane yumurta var orada. Yani onlar, o benim. İki tane de yavru var orada. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, yani böyle güvercinleri de dediğim gibi oraya bir yere bir şey yapacağız. Havalar güzel giderse efsane iş yapacağız yani. Hani gel bunlara bakacaktık. Bundan sonra videoyu sonlandıralım. Daha ördeklerin videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bakacağız. Evet arkadaşlar, şöyle kızlarımız daha oturuyor. Bunları da döl kontrolünü yapacağız. Bakalım bugün Allah güzel bir verim alırız yani bunlardan da. Kaç tane yumurta vardı? Toplam 31 tane yumurta vardı. Bir tanesi çatlamıştı. Ben onu attım. Yani şu an şöyle gördüğünüz gibi bayağı da yumurtası var. O altı da çok sıcak. Gayet güzel. Böyle otursunlar bunlar da. Bunları da kontrolünü yaparız. Kaç tane dolu, kaç tane boş. Ona göre zaten sizlerle paylaşacağım. Bu videomuz da böyle oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ekip zaten dışarıda, şöyle gördüğünüz gibi çocuklarla hava güzel olunca dışarı oturuyoruz. Dışarıda çay içiyoruz, çorba içiyoruz. Genelde içeride PUBG <laughs> oynamıyoruz değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.